Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. bir Aralık haftası Koç burçları ve yükselen koçları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Koç burçları, yükselen koçlar, iki Aralık haftaya başlarken iki Aralık'ta Venüs Yay burcunda olacak. Ee, Venüs'ün Plüto ile olumlu bir açısı var. dokuzuncu ve on birinci evlerinizden geliyor. Bu da kariyerinizle ilgili, eğitim hayatınız, yolculuk, seyahat gibi konularla alakalı, e, mahkemelerle ilgili alakalı konularda olumlu etkiler getirebilir. E, çünkü Venüs'ten olumlu açı alıyorsunuz. Venüs dokuzuncu evinizde. E, Plüto'da değişim, dönüşüm anlamına geliyor. Gelecek olan bir karar ya da bir fikrin değişmesi, dönüşmesi anlamına gelebilir. E, beş Aralık'ta on üç derece İkizler Burcu'nda, yani sizin üçüncü evinizde bir dolunay meydana geliyor. Bu dolunayda üçüncü ev olduğu için üçüncü ev konularını tetikleyecek. E, tabii ki e, bu e, evin konularını tetiklerken de ayın burada olması, karşıda güneşin olması dolunay bitişler, sonlanma, tamamlanma, hayatınızda sayacak olduğum konularla alakalı tamamlanma, bitiş, e, neticelenme, sonuç alma konularını beraberinde getirebilir. Özellikle üçüncü ev yolculuk, seyahat, kısa yolculuklar, yakın çevre, kardeşler, kuzenler, iletişim, toplantılar, sunumlar. Tabii Kuzey ve Güney Ay düğümüyle de bir tek kare oluşturuyor. Partikül kare de deniyor buna. Özellikle kardeşlerle ilgili değişim, dönüşüm, iletişim, seyahat, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler konusunda bir değişimi, dönüşümü beraberinde getirebilir. Özellikle Mars'ın da burada Satürn ile e, sert bir açısı var. E, bu da bastırılmış güç, sert tepkiler, sert açılar olduğu için e, kareler zorbalığa maruz kalmak, işte baskı altında kalmak, baskılanmak e, söz konusu olabilir. Öfke e, ön plana çıkabilir. E, otorite e, figürlerle özellikle e, kontrolün kaybedilmesi söz konusu olabilir. Sert, savunmacı, saldırgan tepkiler vermeye itebilir ya da bu tarz tepkilerle bizi karşılaştırabilir. E, Mars-Satürn etkileşimleri biraz zordur. İkisi de malefik gezegenler, yani kötücül gezegenler olduğu için e, tabii Satürn sizin on ikinci evinizde olduğu için biraz içsel gerginlik de yapabilir. Bunlara karşı dikkatli olmakta fayda var. İşte düşünceleriniz, fikirleriniz e, konusunda içsel anlamda kendinizi rahatlatmanız da gerekiyor. Üçüncü evdeki e, Dolunay'ın yöneticisi Merkür Akrep Burcu'nda ve sekizinci evinizde. Miras, nafaka, tazminat, para girişleri, para çıkışları, E, vergi mevzuatları, S G K mevzuatları. Tabii burada özellikle e, bu dolunay e, haberler, haberciler, alınan haberleri temsil edebilir. E, özellikle dolunayın e, Kuzey Ay düğümüyle karesi olduğu için e, on ikinci evinizde hastaneler, hapishaneler, işte e, burada önemli olabilecek sosyal medyada tepki toplayabilecek e, bir takım haberleri e, ön plana getirebilir. Hemen akabinde de zaten Mars'ın da e, Neptün'le yine bir sert açısı olacak. Özellikle bu dönemde e, gizli, saklı e, konular e, ön plana çıkabilir. Aldanmalar, aldatılmalar, kandırılmalar, zehirlenmeler. Özellikle Neptün zehirlenmeleri temsil eder. Sıvılarla olan e, zehirlenmeleri temsil eder on ikinci evde. Aldanma, aldatma döngüsüdür. Ee, özellikle baktığımızda belirsizlikler artabilir. Ee, insanlar kendi motivasyonlarından şüphe duyabilir. Pasif agresif durumlar, gerçeklerle yüzleşmemek ya da gerçeklerden kaçınmak, kendini kandırma eğilimleri söz konusu olabilir. Ee, İrade biraz zayıf düşebilir. Kendinizi biraz kurban pozisyonunda hissedebilirsiniz. Bu açılar da var. E tabii ki buralarda ne yapabiliriz? Kendimizi idare etmeyi, duygularımızı yönetmeyi, duygularımızı kontrol altına almayı öğreneceğiz. Ee, özellikle Satürn ve Neptün'ün on ikinci evde olması, rüyaların aktif olması, uykuyla alakalı konular. Burada yapılacak şey yoga olabilir, meditasyon olabilir, spor olabilir, e, terapi almak olabilir, psikoloğa, psikiyatriye gitmek olabilir. Çünkü duygularımızla hani net bir şekilde yüzleşemeyebiliriz. Bunları net bir şekilde kabule geçemeyebiliriz. Biraz daha uyanık davranıp bunlarla ilgili, yani bunları neden yaşıyorum, niçin yaşıyorum, altında yatan nedenler neler, e, dramatize ettiğimiz konular, gerçekliğinden kaçtığımız konularla yüzleşmemiz gerekiyor. Ee, özellikle burada işte büyük kararlar, büyük haberler, özellikle Haziran ayına bağlayacağım. Çünkü Haziran ayında bu derecelerin karşısında bir yeni ay olmuştu. Haziran döneminde başlattığınız konular nelerdi? Onlarla ilgili neticelenme, bu altı aylık süreçte sizi meşgul eden konular, eğitim, kısa seyahatler, kardeş akraba ilişkileri, artık hani sonucunu alıyoruz, netleşiyoruz, önemli haberler alabiliriz veya e, vermiş olduğunuz kararlar netleşebilir, aşırı düşünme getirebilir. Çünkü ikizler e, enerjisi zihinseldir. Özellikle işte fazla analiz etme, kaygılanma eğitim eğilimi artabilir. Düşüncelerinizi yavaşlatan e, konuları gözlemlemeniz gerekiyor. İletişimde netlik kurduğunuzda netlik daha sizi hani bir noktaya vardırabilir ama bir başlangıç için dolunay zamanları uygun değil, unutmayalım. Dolunaydan sonraki süreç. Ama burada bu enerjiyi nasıl kullanabiliriz? Zihinsel detoks yapabiliriz. Gereksiz bilgileri, eskimiş fikirleri, sizi yoran dedikoduları hayatınızdan temizleyebilirsiniz. Öğrendiklerinizi paylaşıma açabilirsiniz. Son zamanlar edinmiş olduğunuz bilgileri, becerileri Başkalarıyla e, paylaşarak en azından bu enerjiyi e, kullanabilirsiniz. İşte zihninizi dinlendirmek için seyahatler söz konusu olabilir. Yapabiliyorsanız, elinizden geliyorsa seyahat, seyahat etmek iyi gelebilir. Uzun yolculuklara çıkmak ya da böyle uzun yol dediğim hani yakın çevrenizde uzun <laughs> yollara çıkmak. Ben öyle yapıyorum ve ben Ay İkizler Burcu'yum. Böyle canım sıkıldığında ya da böyle tutarsız da olduğumda, kararsız olduğumda, kafam karışık olduğunda ben seyahat yaparım yani. Bana iyi gelir. E, zihninizi e, biraz serbest bırakmanız gerekiyor diyebiliriz özellikle. İletişimde cesaret, liderlik ön planda olacak. Sosyal ortamlarda kendini güçlü ifade etme zamanı diyebiliriz. Yeni projeler için harekete geçebilirsin diyebiliriz. E, hukuki konular, e, evraklı işler gündeme gelebilir. Ortaklıklar, evlenme, boşanma konular e, varsa eğer bu konuda e, buralarla alakalı bir e, fark etmek, idrak etme zamanı diyebiliriz. İşte sınır çizmek, sınırlarımız konusunda yeniden e, çerçevelemek, sınırlarımızı çerçevelemek. E, tabii ki değişken ve esnek bir burç İkizler Burcu. E, karşısında Güneş var. E, Kuzey ve Güney Ay düğümlerine de tek kareli. Ne yapacağız burada? E, çok fazla hani mevzuya maruz kalabilir. Son altı aylık süreç, işte Haziran ayındaki süreçler tekrar gündeme gelebilir. E, ama dürüst olmak e, burada çok önemli. Yalan ve dolanlar ortaya çıkacak çünkü. E, çünkü Dolunay bunları ortaya çıkarmakla meşgul zaten. Bunları tetikleyecek. E, dolayısıyla e, Koç burçlarının da bayağı bir hareketli dönemi. Yakın çevreyle sınavlarınız olabilir. Kardeşler, kuzenler, yakın çevre sınavlarınız söz konusu olabilir. Karşısında dokuzuncu ev olduğu için resmi dairelerle alakalı konular. Alım, satım, tapu daireleri, vergi daireleri, hukuki meselelerle alakalı adliyeler. Bunların hepsi dokuzuncu ev konularıdır. Evrak, kağıt işleri, bunlarla alakalı gündemleriniz olabilir. Ee, tabii ki yabancı ülkeler, pasaport, vize konuları gündeme gelebilir. E burada ne yapıyoruz? Artık kendi yeni hayat felsefemizi yeniden yazıyoruz diyebiliriz. E, yalan bilgilerin ortaya çıkması, zihin karmaşası, e, işte meraklı olacağımız, araştırmacı olacağımız e, bir süreci e, gösteriyor bize sevgili Koç burçları. Yoğun bir haftadan geçiyoruz. Özellikle hani e, böyle geniş geniş değerlendirmek istedim. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.